Her zaman gittiğimiz sınıfa gideceğiz işte.
Mercan, ellerini boyadın mı? Bu resimleri kime yapıyorsun?
Baba.
İnci, sen kime yapıyorsun?
Herkesin kafası karışmış.
Sen de mi babana yapıyorsun?
Anne baba.
Anneyle babaya yapıyorsun.
Anne baba ama.
Sen de mi annenle babana yapıyorsun? O zaman ben onu dükkana götürüp asayım mı?
Evet.
Tamam.
Bu yüzden hangi sınıf, kaçıncı sınıf bilen yok. Anlayacağın sınıflar karıştı.
Allah Allah. Bu sayılar da mı kaybolmuş? Ne dedi? Sabahtan beri garip şeyler oluyor. Sayılar her yerden kaybolmuş. Sayılar ve matematik hiç olmasaydı hayat ne güzel olurdu. Hepsi benim yüzümden. Sayıların yok olduğunu İşte şimdi de yok oldu.
İnci, hangi renge boyuyorsun?
Baba.
Mercan, sen hangi renk?
Babaanne.
İnci sen?
Ya babaanne.
Okulda yangın var.